Hani bu deizm kitabında diyorum ya, bunları okuyunca vahlanıyorum. Ah, keşke deistler Kur'an'ı bilseydiler. Şimdi ben deistlere paye veriyorum, ateizme gitmesin millet diye. Çünkü oraya gidişi durduran bugünkü dünyada temel adeta felsefe. Şimdi ben aynı zamanda ilahiyatçı, aynı zamanda bir felsefeci olarak bunları değerlendiriyorum. Şimdi şunu, ateizm mi, deizm mi? Gayet, gayet tabii ki Allah'ın varlığı, Kur'an bana onu diyor. Allah'ın varlığı o çok önemli diyor. Onu koruyun, öbürler tamam. Olursa çok iyi ama Allah'ın varlığı hiçbir şeyle mukayese edilmez. Allah'a iman. Şimdi onu yapıyoruz tamam ama ya deistler şu Kur'an'ı bir çaresini bulup da bir okuyamadınız mı? Şimdi benim deizm kitabı biraz da bunu yapmanın peşindedir. Ve Kur'an-ı Kerim Allah'a imanı olanları kurtaracağını söyleyerek o kurtuluş simidini canlı tutuyor. Ta ki en küçük bir tereddütte, en küçük bir kırgınlıkta, en küçük bir nefrette, çünkü dinci bela durmuyor ki, habire pislik üretiyor Allah ve din adına. O zaman insanlar oluk gibi ateizme giderler diye Kur'an kaygılı. Aman diyor, orayı tutayım gitmesinler. Şimdi deizm dedim mi, dinci şeytan çocukları orada sevmedikleri insanlara gol atmak için onu bir nevi din dışılık filan gibi. Ya vicdanınız yok mu sizin? Sizin <laughs> Allah'a imanınız varsa Allah'a imanı tepeye oturtacaksınız. Siz onu aşağı indirip de ondan sonra neyin kıymetini tartışıyorsunuz? Bir onu tepeye koyun. O zaman biz deizm derken neyi amaçlıyoruz? Onu kavrarsınız. Onu şeytan gibi biliyorlar, kavruyorlar. Ama aklı sıra cahil insanları kaldırıyor. Bir tanesi yazmış bir yerde. Kitaba şeyle. Yaşar Nuri deist oldu. Bakar mısın?
Şaka desen eşek şakası. Ayıp. Ciddi desen tam akli maluliyet veya vicdansızlık veya namussuzluk veya Allahsızlık, bunlardan biri. Çünkü hakikatle hiçbir ilgisi yok.
Evet.
Lan ben ömrümü Kur'an'a vakfetmiş, kendimi anamdan doğduğum günden beri Kur'an mümini olarak tanıtmış bir insanım ben, ehli secde musalli bir adamım.
Bu çeviriyi yapmış, koymuş birisiniz.
Sen ne biçim konuşuyorsun ya? Şimdi onun derdi ben man falan değil. Onun derdi din üzerinden yürüttüğü şeytani saltanatın dalgasına taş attım ben.
Evet.
Sen niye böyle bir çıkış yolu gösterip de falan diyorsun? Ya gidin Kur'an'a, yazık değil mi ey deistler? Ne işiniz var ateizmde, ayıp, yakışmıyor. Nitekim kitabın yayınından beri onlarca insan kavşağın ateizme giden tarafından bu yana döndüler ve bunlar bana her gün oluk oluk geliyor. Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Ben Kur'an'ın beni kucakladığını 24 saat hissediyorum. Ben ne yaptığımı gayet iyi biliyorum. Kur'an da benim ne yaptığımı gayet iyi biliyor. Tabi namuslu deist adamlar da benim ne yaptığımı iyi biliyor. Benim ne yaptığımı iyi bilip de hakkını vermeyen bir tane namussuz alçak tip var. Dinci. O hiç zaten namuslu olmadı. Hiç dürüst olmadı. Hiç mümin olmadı. Bütün bu değerleri hasis, adi, rezil, sefil menfaatleri için istismar etti. Ve hala ediyor. Evet. Şimdi bakın.